Kötü satışçı çok konuşan, iyi satışçı çok dinleyendir. Çünkü dinlerseniz anlarsınız, anlarsanız satarsınız. Merhaba. Merhaba. Elimde tam size uygun bir ürün var. Bana uygun. Evet, size uygun. Bakın bu ürünü kullanın, gerçekten çok memnun olacaksınız. Ben de kullandım. Akrabalarım da kullanıyor. Herkes kullanıyor. Biz çok memnunuz. Size çok yakışacağına inanıyorum. Bana güvenin. Müşterimizin tam olarak ihtiyacını anlamadan ona en uygun olan ürünün sizde olduğunu söylediniz. Halbuki neye ihtiyacı olduğunu henüz bilmiyoruz. Önce müşterilerimizin ihtiyaçlarını iyi tespit etmemiz gerekiyor. Kötü satışçı çok söylenen, iyi satışçı çok okuyandır. Çünkü satış bilmeyenler için bir ticaret, profesyoneller için bir bilimdir der Jeffrey Gitomer. Satış sosyolojik ve psikolojik bir bilimdir. Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak gerçekten herkes rüzgar olmuş esiyor. Ya er meydanı buyursunlar gelsin satsınlar. Yok satış şöyle, yok satış böyle. Bir tane de Ümit Ünker çıkmış. Satış şöyle yapılır, böyle yapılır. Çok kolay sanki, çok biliyor. Bak kardeşim ben şunu söyleyeyim. Bir tane bile memnun müşteri yoktur. Herkes mendeburdur, herkes suratı paso asıktır. Müşteriler sizin soyut hizmetlerinizden daha fazla memnun olurlar. Somut hizmetleri rakipler de sunuyor. Güler yüzlülüğünüz, onlara gerçekten yardımcı olma istekliliğinizden kaynaklanır. O yüzden bütün müşterilerinize tebessüm etmeli ve onlara gerçekten yardımcı olmalısınız. Unutmayın, mutsuz müşteri yoktur. Mutsuz satışçı vardır. Kötü satışçı fikir sahibidir, iyi satışçı imaj sahibidir. Satışta önemli olan aynı dili konuşmaktır. Kötü satışçı ne olacak aynı dili konuşalım der. Fakat iyi satışçı hem aynı dili konuşur hem de iyi bir diksiyona sahiptir. Kötü satışçı duruma göre bilgi sahibidir. İyi satışçı sattığı ürün ve hizmetler hakkında tam ve eksiksiz bilgiye sahiptir. Kötü satışçı hayatı akışına göre yaşar. İyi satışçı bütün satış süreçlerini planlar. Çünkü başarılı insanlar çalışmalarını planlar, planlarını çalışırlar. Kötü satışçı bir kere satar geçer. İyi satışçı müşterisiyle duygusal bir bağ kurar, satış sonrası hizmette de onu takip eder ve devamlı geliştirir.